Hazır.
Tut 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 tut. Abi Livik yapsana.
Oğlum silah oyunu oynayalım.
Yo yo Livik yap ya, ben sen.
Livik ölüyoruz oğlum orada.
Abi sen aç, yayındayım şu anda. Tamam, devam ediyoruz. Okay? Let's go. <clears throat> Bir kişi izliyor. O da bizimki olabilir, neyse. Şunu kapat yayını. Şöyle yap. Güzel. Aynen böyle. Sonra buradan şunu. Bir dakika abi.
Fatoş.
Sen mi izliyorsun yayını?
Hayır.
Ne demek ki başkası izliyor şu anda.
Hayır.
Tamam. Hazır. Şu anda canlı yayındayız. Okey. Let's go.
Güzel oynayan gençler.
<laughs>
Bize güveneceğiz. Zengin kızlar.
Abi ben TDM oyuncusuyum ya. Bana problem yok.
Hadi bakayım.
<clears throat> Takip et abi. Aa, benim yayındaki şey çok kötü ya. Görünüşü.
Fatoş oraya da atlama.
400 yok, 760 yapacağım onu şimdi. Oyun bir bitsin.
Nasıl ki?
760 yapacağım onu. Görünümü.
720. 720
720 mi? Oğlum aramayın ya.
Kişi geldi.
<laughs> Yayında arıyorlar.
Solumuzda arkamızda iki kişi.
Oğlum arama. Ya. Arama diyorum, daha çıkarıyor. Abi şey var mı sende? Mermi?
Ne var?
762'ler aldın galiba sen.
Var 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 var. Veririm veririm. Oğlum buradan buluruz.
Adam nerede?
İki kişi solda.
Öbür tarafa geçti abi.
Marked a location.
Oğlum silah yok.
<clears throat>
Pompalı var elimde.
Tamam dur, dürbün de buldum.
Bak şimdi bak.
Oo,
Tam aslıyor ha. Güzel orada. Pompalıyla
bir baygın.
Arama oğlum arama.
Geliyor biri yakın.
Kapatıyorum arıyor yine ya. Çocuk nereden aldın numaramı? Abi önümüzdeki yerde o.
Rushlıyorum ben.
Yo yo raşlama raşlama.
Marked a location.
Yok yok rushlamıyorum. Oğlum zaten pompalı var elimde.
Kit falan var mı sende abi? Ben bir baygın yaptım arkadaşını. Oğlum kapatıyorum yine arıyor şerefsiz bak. Ana öyle bir küfür edeceğim ki şu anda. Bir daha ararsa çok kötü olacak onun için. Abi AKM var. Geleceğim hemen sana.
Tamam dur dur. Ben dolanacağım arkasından.
Gel gel.
Burada,
Adam var abi. Orada da var.
buradaki bot galiba. Ya da taklit yapıyor.
Oğlum yeter. Oğlum arama arama arama.
Aha, aldım onu.
Helalsin abi.
Şerefsiz. Sen hayırdır ya.
Oğlum beni bir çocuk arayıp duruyor ya. Şencan.
Botu öldürmüş. Ama bir kişi daha var. Ayak sesi.
Adam sana bottu bot.
Aldım.
Helalsin.
Bilmiyorum bot muydu gerçek miydi?
Kit falan var mı? Aa, tamam. Tamam iyi oldu. Saldım ben sana bir kit burayı.
Özür
Aa, silah da saldım. Dürbünde. Gel. Gel buraya abi.
Nerede?
Bro.
Nerede? Tamam.
<clears throat> Yayının kalitesi çok kötü ya.
Yapmam lazım. Bizimkiler hala yaşıyor güzel.
Oğlum ne arama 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 arama. Siktir. Yayındaymışım. Abi çocuğu arama diyorum, kışkırtma diyor. Tövbe tövbe.
Beril lazım bak.
Ya sabır. Şimdi bir daha ararsa engelleyeceğim onu, bekle.
Ben Beril
I got supplies.
burada. 4 ve Beril alırım yani.
Efendim abi?
M4 veya Beril. M700.
Marked a location.
Buradaki öldü mü abi yoksa?
Watch out.
Yoksa o biz bitirdik mi onları acaba?
Vallahi bilmiyorum. Ha, kapat.
Ben M4 buldum. Ananı.
Evet. Allah oğlum ya.
Tepedeymiş.
Watch out!
Oğlum o şerefsiz çocuk yüzünden ya bak.
Geliyorum da.
Ana o tövbe tövbe. Ana avrat gireceğim o çocuğa bak.
Evet evet evet.
Şerefsiz oğlu ya.
Nerede?
Arayıp duruyor, arayıp duruyor ya. Gelebiliyorsan gel abi.
Kabra geç.
Adam şeyde üstte.
Nerede oğlum? Konum atsana.
Gel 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 bak rushlıyor.
Kabra.
Marked a location.
Gel abi buraya. Gel gel abi gel. Buraya gel abi.
Dur.
Marked a location.
Dur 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 dur. Arkalayacağım onu.
Rushladı. Burada.
Marked a location.
Öleceğim öleceğim.
Yapma ya.
İki kişi.
Watch out!
Yok
Bir dakika ben ona anavrat gireceğim. Dur dur dur. O çocuk kim dedim?
Bizimkiler ne yapıyorsunuz ya?
Kimdi o çocuk? Bir dakika dur abi.
Genç.
Dur dur dur. Bir dakika o çocuk gitti gitti o. Öldü o. O bitti. O şu piç kurusu yüzünden bak. Bir dakika dur.
Oğlum iki kişi sıktı. Biri P90'la biri DP ile sıktı bana.
Abi bir dakika ben geliyorum ya. Şu çocuğu orospu çocuğunu arayayım bir. Canımı kafamı sikti benim. Orospu çocuğu ne arayayım ya? Vereyim ağzına senin şakayı vereyim ağzına. İzlersen bile mi lazım yapasan? Bile mi lazım yapasan göt veren. Aa. Amına kodum. Bütün her bok gözüktü zaten. Amına kodumun piçi. Amına kodumun troll yapıyormuş şerefsiz ya. Amına kodumun ya. Amına koyayım bu ne amına koyayım bir de istek atıyorlar. Baş piç kurusu çocuk yapmış her şeyi abi.
Şimdi ghostlamışlar mı?
Ya ghostlamamışlar. Onlar şeyi yapmış abi. Nasıl desem şu anda benim arkadaşım yapıyormuş onu. Trollüyor beni. Yayındayken çıldırtmaya bakıyor beni şerefsiz.
Bekle şunları al. Dur kanka şunları almaya çalışacağım. Ben sana istek atacağım dur.
Tamam.
Bekle.
Şerefsiz Şencan. Amına kodum. Ha siktir, ben ne yaptım? Ya ben bu oyunun anasını... Aa. Bir dakika dur bakalım, yayında sesim geliyor. Oyunun anasını... Aa. Oo, bir dakika. <laughs> Oo diyorum da gerizekalı. Ram pa pa pam pam parararam parararam pa parararam. Hadi git şimdi. Burnum kaşınıyor. Hadi lan. Hadi lan. Lan. Abi ne oldu ya? Yanlışlıkla ben girdim.
Duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum, ne oldu? Bir dakika abi. Giro. Bir daha istek atarsan sileceğim seni, okey mi? Bir daha istek attım sileceğim seni. Yayındayım, bir daha yapma.
Bu kim?
Kardeşim abi. <clears throat> Amına koyayım, hep yayın açtığım zaman hep bana geliyorlar la. Musallat oldular. Yine atıyor ya.
Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Onlar oyuna başlamış ya.
Kimler? Onlar mı? Aa tamam neyse. Abi sen başlattır ya.
Başlatayım mı?
Başlat başlat. <clears throat> Bir dakika ben.
Livik mi Eğlence mi?
Bence son bir tane livik yapalım, sonra artık Erangel'a geçelim abi, ne diyorsun?
Fark etmez ya. Ama benim zaman yok, benim uyumam lazım. Bir de gideceğim ya.
Doğru.
Arena atalım mı o zaman?
Abi Arena'yı ben çok sevmiyorum ya valla. Bir dakika abi, ben kaliteyi yapayım bir dakika.
Takımlarını yap. Ambarı sevmiyor mu lan?
Ambar sevmiyorum ya.
Biliyorum.
Anca sadece vs attığımız zaman sadece eğleniyor. Oğlum ben ne yaptım? Hayır hayır hayır, öyle değil. Hazırım ben.
Yok kez Livik oynayalım o zaman. Ben çıkarım.
Okey. 3 kişi olduk. Abi yayına kim iki kişi yazıyor ya? 3 kişi olduk.
Bilmiyorum ki.
Bir dakika. Abi bak Giro. Ha kafamı sik. Oğlum kafayı yiyeceğim artık, yeter lan. Ha. Sinir oldum vallahi billahi. Saat kaç? 8:30. Oo, 4 kişi oldu, güzel. Güzel adamsınız. Adam baktık ya, baktık ya. Herkes de trollüyor anasını. Hep yayın açıyorum, bir şey oluyor. Trollüyorlar. Bıktık ya. Ha kızanı da aldık bak. Kafamın ben. Of. Abi niye başlattın ki bak. Of.
Orası mı?
Abi niye başlatıyorsun ya?
Niye, ne oldu?
Of. Ay Giro, ben sana demedim mi davet atma diye? Duyuyor musun? Alo.
Ben
Sana demiyorum oğlum. Neye davet atıyorsun? Sen bittin. Sen bu maçtan sonra siliyorum seni ben. Bittin sen.
buraya atlayacağım.
Biz şimdi canlı yayın yapalım yapalım da sonra akşama doğru Fortnite'da belki şey edeceğiz. Lan bir siktir. Aa. Hemen şarjım buna. Aa oğlum bir siktirin gidin artık lan. Bıktım bıktım. Birisi arıyor, birisi davet atıyor, birisi iste şeyler çıkıyor. Ne buna koyayım? Of. O maskaraya baksana nasıl. Oo ya. Aha artı açılmadı, sıçtık. Aa bok yedik.
Gelen var mıydı, görmedim mi?
Bilmedim, göremedim. Kafam yandı. 3 kişi izliyor.
I need a weapon.
Helal olsun adamsınız. Şimdi birazdan öleceğiz.
Ama sıkıyor.
Aa, sinir oldum.
Nerede o?
Abi adam olsa ben söyleyeceğim sana da. Yok ya. Yalan söyledim ben sana.
Ulan. Kar marı var ama kar almayacağım ya.
Bu valla bu canlı yayın troll videosu, troll şey oldu. Oğlum.
I got supplies.
Vallahi billahi bak troll oldu. Kur'an musaf çarpsın troll yaptılar benim bütün. Ne yap yazıyor birisi, bu yapıyor. Aa vallahi bir gidin ya. Aa vallahi şimdi kapatacağım yayını. Sinirlerim bozuyor. Ana burada gireceğim şey hepsini. Vallahi dur bitsin şu yayın. Vallahi bak arayacağım hepsini, ben de sinir yapacağım. Ha. Abi yine arıyor orospu çocukları ya. Bir de gruba eklediler beni şerefsizler.
Çık lan.
E çıktım yine giriyor.
Gruptan.
Aa. Kafayı yiyeceğim anasını. Kafa bırakmadılar ki bizde.
Dur lan.
Kesin bak abi diyeyim sana bak. Benim arkadaşlarım şu anda yayını izliyor. Tamam mı? Şerefsizler bir troll yapalım diyor. Kesin. Tosunu da eklemişler. Yani bu şerefsizlerin altında Tosun da var, adamlar var. Bu nasıl sprey anasını, bu ne? Ay! Oğlum bu sprey ne? Ben hile miyim? Abi sprey çok kötü ha. Koparıyor bu. Helalsin. 6x çek.
O zaman değil lan orada.
Abi ben oğlum benim bütün anlamadım adamı nasıl vurdum? Bunu nasıl vurdum? Adamların hepsine HS gitti abi. Ben şok oluyorum şu anda. Çok güzel hassasiyetlerim var. Helal olsun bana. Aha sıçtık. Oğlum arama arama. Aa, şerefsiz oğlu. Amına kodumun evladı ya.
Bunun arkadaşları var.
Abi bizim orospu çocuklar arıyor durma dakika ya.
Niye açmıyor?
Abi açmıyorum, orospu çocuklar hilen devam ediyor ya, bıktım. Aramayın amına koyayım, aramayın. Ama.
Pişman yayın yaptığım anasını.
Buraya
Şencan'ı vereceğim ben. Sen Şencan, sen bittin sen. Şencan bittin sen oğlum. Sen bittin. Hayatın bitecek senin Bulgar'a geldiğinde. Hayatın. Surada surada yumruk yiyeceksin saydırmadan. Sen bittin. Oğlum niye bu kadar kasıyor bende?
Ondan çıkıyor.
Adam var.
Nerede?
Watch out!
Aman kod. Aa. Ha telefon gitti. Anasını geldi.
Burada da bir kişi var ama.
Vallahi bak sinirden ağlayacağım anasını. Ha. Birbirine foto atıyor anası. Adam var. Abi drop'u ben açayım.
Buradaki adam nereye gitti?
Oğlum bak sinir oldum ha.
320 yeni adam.
Öbürsü gitti abi yukarıda.
Oha.
Bomba.
Burada bir kişi var.
Senin ben ananı, avradını, soyunu, sopunu, ebeni, sülaleni. Ben siktim ölünüzü senin işini. Dur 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 bitti bitti sen. Orospu çocuğu. Ananı siktimin evladı. Orospu çocuğu nereye amına kodumun evladı? Niye katıyorsun yere? Ananı siktimin evladı. Orospu çocuğu nereye? Ay Yaşar'ını sikeyim senin, elini sikeyim. Abi bıktırdın sen mi? Babanı sikeyim. Haberin olsun engellerinden ay sikölünü. Anasını siktimin evlatları. Siktirin gidin anasını.
Orospu evladı be ya. Bozdu bütün el bok. Siktim ağzını onu şu bekle. Aşağı yarrağımı da ye benim şimdi aç ha. Hadi. Yar. Göt. Hadi siktir gidin. Hadi bakayım yarram. Ha bakayım nereden yapacağın şehir bak. Hadi siktirin gidin amına koyayım.
Marked a location.
Amına kodum. Ay sikörün şunu. İzlesen de izlemesen de işime girme.
Gel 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 gel.
Ha güzelim oyunu siktiler anasını be ya. Sinirden ağlayacağım vallahi billahi. Allah bırak bu oyunu ya anasını. Bırak oyunu ya. Ne yapıyor oyunu arkadaş? Bıktırdınız vallahi billahi ya. Sikeceğim ya aynı da boş ver. Siktir et yayını.